Mahrumi halin arz et, haktan ola inayet. Konmuş mührü nübüvvet sırtına Resulullah'ın. Konmuş mührü nübüvvet sırtına Resulullah'ın. Çiğdem çiçek sümbüller, kokusunu almış güller, hasret kalmış bülbüller diline Resulullah'ın. Çiğdem çiçek sümbüller, kokusunu almış güller, hasret kalmış bülbüller diline Resulullah'ın. Varsam Ravzaya girsem, eşiğine yüz sürsem. Varsam Ravzaya girsem, eşiğine yüz sürsem, vuslat çadırı kursam Resulün bahçesine, vuslat çadırı kursam Resulün bahçesine. Çiğdem çiçek sümbüller, kokusunu almış güller, hasret kalmış bülbüller diline Resulullah'ın. Çiğdem çiçek sümbüller, kokusunu almış güller, hasret kalmış bülbüller diline Resulullah.